Şunu çok yakından çekmeye çalışıyorum. Ee, bakın çiçeğin bağlantı yeri dediğim burası çıkıntı halde. Burası dolacak. Bir de şurada ilk e, yaprak dediğim kısım burası, bakın yaprak şeklinde tazecik. Onun dolması gerekiyor. Böyle minik minik aralar da var. İnşallah büyürler. Bakalım, bir tane olmuş koparacağım ama şöyle ara ara küçükler var ama açan çiçekler var hala. Ağustos'tan sonra hala olur mu bilmiyorum. Bazıları Ağustos'tan sonra kavun karpuz olmaz diyor ama şuraya kadar uzanıyordu bizim karpuzlarımız ama tabii e, otları tek başıma artık baş edemedim. Yoluyordum, yoluyordum. Baş edemedim. Şurada da bir e, karpuz bitkimiz var ama otların arasında boğulmuş durumda. Ee, okulun bahçesini temizleyen belediye görevlileri e, sağ olsun görmemişler. Ee, burada da kabaklarımız vardı, bal kabakları. Buraları hep e, biçtiler maalesef. Maalesef. Şurada bir tane arada kaldığı için kalmış bal kabaklarımız. Bu, buna dokunmamışlar. Zaten e, sonra karpuzları fark edince bıraktık hocam falan dediler. Ben ne yapıyorsunuz diye bir <laughs> tepki gösterince. Şurada bir tane tutmuş meyve ama bu uzun bal kabağı. İnşallah büyür. Başka da otlardan girip bakamıyorum. Meyve bağlayan var mı? Tutan, döllenen var mı? Yani çok fazla ot var burada. Şu olgunlaşmış durumda. Bunu kesebiliriz artık. Bakın rengi zaten artık parlamıyor. Matlaşmış. Ee, çiçeğin bağlantı yeri dediğim yer şurası dolmuş durumda. Şurası. Ee, sapındaki ilk yaprağa bakalım. Sapından çıkan ilk yaprağı. Şurası. Of. Pardon. Bakın sapından çıkan ilk yaprak artık görülmüyor bile. Tamamen kurumuş burası. Bakın tamamen kurumuş şurada. Yaprak tamamen kurumuş. Bu artık küçük de olsa hasada hazır. Yani daha da büyümez herhalde diye düşünüyorum.